Mina ne oynayacağız bugün?
Ne?
Ebelemece değil mi? Mina ebelemece oynayacağız.
Ne? Ne dedin?
Ne dedin?
Beni ebele.
Ne dedin?
Ne dedin?
Ebe.
Ne dedin?
Sen ne dedin?
<laughs>
Sen ne dedin?
Sen.
Sen.
Tuna ebe kaçın. Tuna çok hızlı koşuyor.
Bırak olsa bile. Bacaklarım ağrıyor.
Gel.
Ben yoruldum.
Yanına geliyorum Defne. Güvenli bölge. Geliyorum. Dur.
Arda ben bir mola vereceğim. Tokumu vereceğim.
Tamam ver.
Yengeme.
Arya mola verdi. Ben seneye İzmir Maratonu'na katılacağım ya.
Arda abi.
Katılacağım.
Koşu mu?
Tabii ki de.
Arda abi şu an spor ayakkabı olsaydı sen şu ana kadar ebelemiştim.
Tuna bu parkın en hızlı koşanlarındandır.
Oh.
Gerçekten öyle.
Ama Arda abi birinci sırada.
Hayır sen birincisin.
Hayır sensin.
Hayır sensin Arda.
Hayır Tuna birinci.
Arda abi sensin.
Bak ya.
İyi tamam.
Hello.
Ben belki ikinci olabilirim.
Hadi.
Granny oynamadık. Ice Cream Granny oynamadık. Bir de Survivor oynamadık.
Oynarız biz seninle. Sor bakalım ablalar oynayacaklar mı? Gel soralım.
Gel.
Bak Mina'nın başka bir oyun fikri varmış istiyorsanız. Ice Cream Granny ya da Survivor oynayalım mı diyor.
Survivor.
Evet. Hayır. O nasıl oynanıyor ki?
Ha, oynayalım mı Ice Cream?
Ama oynanmasını
Ya işte parkura giriyoruz, onları yapıyoruz.
ben oynamayacağım Survivor.
Granny büyük anne oluyor.
Ya ben de Survivor. Sonra da
Alsın.
yakalıyor. Bir kişi onu. Hatta bir şey kişi kaçıyor.
Ice Cream oynayalım Mina.
Mavi ekran verdi.
Hayır, Ice Cream. Bak.
Bunu mu oynayalım?
Evet, oynadığımızı oynayalım. Zombi oynayalım.
Zombi e.
Evet zombi oyn.
Ya zombi oynamıyorum.
Ama oylama yaptık Mina bak bir, iki, üç. Benim...
Arda abi bak sana bir şey söyleyeceğim. Aslında şu an bulutlar hareket etmiyor.
Evet.
Bulutlar hareket ediyor gibi gözüküyor ama dünya dönüşü.
Tamam ama ablalar oynamak istemiyormuş. Zorlayamayız o yüzden.
Oynayalım.
Ne oyn?
İki kişi oynayalım.
Ben oynarım, ben oynarım.
Tamam gel bak gel.
Ben zombi oynarım.
Tamam.
Zombi oynuyorum.
Zombi oynayacağız da ben bir şey diyeceğim.
Gel. Esma abla herkes gittikten sonra biz azıcık daha kalalım. Mina'nın dediğini oynarız, olur mu?
Tamam, bir de zombi oynayın, ondan sonra gidiyoruz. Hadi.
Ya zorla oynamayacağım.
Hangisini istiyorsun söyle.
Araba oynayacağım.
Tamam bir ice cream oynayalım, ondan sonra şey.
Ya Arda mı?
Ondan sonra gidelim, bak saat dördü geçiyor.
Gel gel.
Ben bunu yere koyacağım.
Bir dakika. Biz şimdi zombi oynayacağız.
Evet.
Arda abi benim beş dakikadan az zamanım kaldı.
Dur Mina. Biz zombi oynayacağız ama sen ice cream oynuyoruz de, tamam.
Ne?
Bir şey yok, bir şey yok. Defne ablaya ben bir...
Oynuyoruz. Ne? Ice cream oynuyoruz. Tamam oynayalım.
Ha hadi. Nasılsın abi? Hadi.
Hadi. Ne oynuyoruz bugün de?
Bugün ne oynuyoruz? Ice cream.
Granny!
Granny mi? Ice cream mi yoksa?
Arda abi şöyle bir şey fark ettim. Ben genellikle
Granny mi oynuyoruz?
Biraz oturacağım ya. Ondan sonra ice cream.
Tamam.
Ondan sonra
<laughs>
Arda abi bir şey söyleyeceğim.
ondan sonra zombi.
Önce ice cream, tamam.
Arda ben kendimde şöyle bir şey fark ettim.
Ne fark et?
Ben, ben video çekeceğim.
Bak e, şimdi ben genellikle oyun tasarlıyorum ama e, bazen de
Tamam, çekebilirsin.
Arkadaşlar, bugün Granny oynuyoruz.
başkalarının oyunlarında ilave ekliyorum. Yani ilave
I see.
Gördüğünüz gibi ne oynuyoruz de?
Ne oynuyoruz?
Granny.
I see.
Granny de.
Ice cream oynuyorduk hani.
Ne oynuyoruz?
Ice cream oynuyoruz. Anne, bak.
Ice cream.
Anne telefon aldım, izin aldım.
Oyunlar karıştı.
Arda'nın.
Ice cream.
Ee, vermiyorum, vermiyorum.
Tamam, ver Arda abine. Niye?
Çünkü ben video çekiyorum.
Ha, video çekiyorsun. İyi, tamam, dikkatli çek.
He.
Ice cream.
Arkadaşlar, çünkü biz <laughs> yakalıyor, yakalıyor ve yakalıyor.
Oyuna başlamayalım.
Yakalıyor.
Aynen.
Hadi ona kadar sayıyorum Mina.
Evet.
Yok, hemen hoş geldin.
Arda ne oynuyoruz? Bekle bir söyle.
Zombi oynayacağım, ice cream oynayacağım, tamam.
Tuna abi ve merhaba Tuna abi.
Bir, iki, üç,
Dondum bir an neden?
Merhaba, merhaba.
dokuz, on.
Merhaba, ismin ne?
Merhaba, ismim Arda. Senin ismin ne?
<laughs> Mina. <laughs>
Hayır zor geldi. Burası her zaman güvenli bölgedir.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, harika çıkıyorum. Harika. Harika çıkıyorum. Harika çekiyorum. Harika çekiyorum. <laughs>
Hey.
Güvenli bölgeye gelin.
Yuhu Adabi.
Arda abi burası güvenli.
<laughs>
Ayşe krem.
Buna benim YouTube kanalımı göndermeyi unutma.
Arda abi. Arda abi.
Tamam.
Burası güvenli bölge olmadığını biliyor musun?
Senin tabii. Yuhu yuhu.
Biliyorum.
Güçlü Tiro! <laughs> Güçlü Tiro!
Ayşe krem.
Fazla yaklaşma. Video çekemiyorum. Ağaçların dallarına bakın. Ve orada oturan. Anne.
Ayşe krem.
Ve anneanne. Bak. <laughs> Çok güzel, çok güzel. La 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 la. Oo!
Çok komik koştum. Arda abi.
Galiba kimse.
Yuhu.
Burada kimse yok.
Esprin çok şekilli.
Ayşe krem.